Hepinize merhaba arkadaşlar. Knife Hit Knife Hit diye bir oyunla karşınızdayım. Bu da tek bölümlük oyunlar serisinin yeni bir üyesi. Bu da tek bölümlük oyunlardan olacak. Aslında yapılacak birkaç şey var ama ben bunu tek bölümlük oyunlar serisine katmak istedim. Şunu kapat. Burada bıçaklar, bıçaklarımız var. Her neyse bir play diyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop, kolay oldu. Hop. İşte bu be. Boss fight. Oğlum ne oluyor lan? Hayır. Hayır. Continue diyelim. Fena oldu. Fena oldu yani ya. Restart diyelim. Hop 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 hop. Oo, en baştan başladık bir de, vay be. Şöyle. Hayır. Abi bu kadar zor olmamalı. Şöyle restart diyelim tekrar. Bir dakika, ben bunu yaparım. Hop. Hop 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 hop. İşte bu. Hop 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 hop. İşte bu. Boss fight tamamdır. İşte bu. Boss defeated. Bu kadar kolay be. Bu kadar zor mu olur ya? <laughs> Of ya. No thanks diyelim hemen. Equip. Yeni bıçağımız oldu sanırsam. Hayır ya, ne reklamı? Şu reklam geçsin, hemen geliyorum. Şu oyunlarda reklam çıkmasından nefret ediyorum ya. Bu kadar stage birden mi başladık yine? Abo abi, işimiz var bizim. Abi nasıl? Hızlı olmamız lazım bak şöyle. Aşırı hızlı da olmamak lazımmış. Hop işte bu. Hop işte bu. Hop. Abi bu nedir ya? Zor oyunmuş be. Vallahi. Ya şu ya ne reklam abi? Oyun oynayacağız. İçine reklam karışıyor. Şu interneti bir kapatayım ya. Şöyle restart diyelim. Şöyle tekrar bastık. Çok hoş oldu. Hoş. O e play alabilir miyiz ki? Aldık. İşte bu. Ya abi adamı kanser edersin ha. Bak restart. Tamam, bu bitti.
Hop. Hayır ya. Oyun strese soktu şu an beni. Hop hop hop. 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 İşte bu. Tamam, boss bey gelin. Tomato mu? Oğlum bu ne iş ya? Tamamdır. Boss defeated. Okey. Şimdi bayağı hızlı geçişleri var. Nasıl yapacağız bilmiyorum valla. Bir dakika. Hop. Hop. Son iki. Ya. Abi sen şaka mısın? Adamı strese sokan oyun, yemin ederim. Şöyle bıçaklara bakalım bir. Şimdi şunu ver bir. Hop hop hop. İşte bu. Hayır abi ya. Bir de en baştan başlıyoruz şey olunca. Fena sinir bozuyor. Böyle boss fight'tan böyle checkpoint falan yok mu ya oyunda? Şunu bir koyun ya. Bu kadar da olmaz ya valla. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Lan. Abi ya son bıçakta öldük. Bir dakika, ben bunu yapacağım ya. Oyun strese soktu. Hop. İşte bu, bu da bitti. Lan. Oğlum bu ne? Adamı hasta etme lan. Tamamdır. Hadi be. Hayır. Abi. Bir dakika. Ben bu işi yaparım oğlum. Yaparsın ha. Hop. İşte bu. Bu serideki en zor oyunlardan biri vallahi. Gerçekten. Çünkü ne Hyper School bu kadar zordu, ne Make Kebab bu kadar zordu, ne de Dunk Shot bu kadar zordu gerçekten. Bu kadar, hiçbiri bu kadar zor değildi ya. Hop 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 hop. Daha ne oyunlar çıkacak karşımıza, dur bakalım.
Lan son bıçağı sallarken de olmaz be. Bu arada arkadaşlar bu tek bölümlük oyunlar serisi kısa oluyor. Oyunda hani yapabileceğiniz fazla bir şey olmadığı için ya da ben ben kısa tutmak istiyorum biraz videoları. Onun dışında herhangi bir sebebi yok. Sonuçta tek bölümlük bir oyun bu. Son bıçakta vallahi adam hasta etme lan. Allah Allah ya. Hop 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 hop. Bir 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 bir. Hoppa işte bu. Lan oğlum sen şaka mısın? Hayır. Bir dakika ben tekrardan o boss'a geleceğim. Hop. Bunu geçtik, tamamdır. Şunu da geçelim hemen. İşte bu be. Hop. İşte bu. Bu kadar basit be. Tamamdır. Boss fight tamamdır. Rare. Oğlum bu ne? Hayır. Hayır hayır. Hayır kabul etmiyorum. Restart. Ya bu kadar zor olmaması lazım be. Şaka gibi yemin ederim. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hop. İşte bu. Tamam, bu limonata şey zımbırtısını da alacağım inşallah. Ya bu kadar da olmaz be. Son kez gireceğim abi buna. Hop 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 hop. İşte bu. Tamamdır. Ok. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bu serimizin bu bölümünden de bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.